Sevgili çocuklar, Özel Devran Eğitim Kurumları Uzaktan Eğitim Programı'na hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü dersimizde kesme işaretinin yani üst virgülün kullanıldığı yerleri öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, kesme işaretinin yani üst virgülün kullanıldığı yerler. 1. Kısaltmaları eklerinden ayırır. Örnek, haberleri TRT'den dinledim. Bakınız, TRT nedir? Türk Radyo Televizyonu'nun kısaltılmasıdır. TRT'den dinledim. 2. Sayıları eklerinden ayırır. Örnek, derslerimiz 8.30'da başlıyor. Bak, sayılarda nedir arkadaşlar? Evet, zaman birimleri arasında nokta kullanıyoruz. Sayıları eklerinden ayırıyor. 3. Harfleri ve ekleri diğerlerinden yani diğer eklerden ayırır. Örnek, A'dan Z'ye alfabetik sırayı öğrenmeliyiz. Çoğul ekleri ler ve lardır. Demek ki arkadaşlar, 1. Kısaltmaları eklerinden ayırıyor. 2. Sayıları eklerinden ayırıyor. 3. Harfleri ve ekleri diğer eklerden ayırıyor. Evet, dördüncüsü arkadaşlar, özel isimleri ve özel isimlere gelen ünvanları çekim eklerinden ayırıyor arkadaşlar. Örnek, Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Görüyorsunuz kardeşlerim, burada Türkiye'nin derken kesme işaretini kullandık. Ankara'dır derken kesme işaretini kullandık kardeşlerim. Osmanlı Devleti'nin, bakınız, kesme işaretini kullandık. Kurucusu Osman Gazi'dir. Ne demiştik arkadaşlar? Ünvanlarda da ne kullanılırdı? Kesme işareti kullanılırdı. Çapa Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Tufan Bey'dir. Bakınız, Bey de burada nedir kardeşlerim? Saygı ünvanıdır. Gelen ekler ne yapılır? Tabii ki çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. İstanbul'dan Anadolu'ya, bakınız, İstanbul'dan Anadolu'ya her ikisi de özel isimdir ve kesme işareti kullanılmıştır. Dünya güneşin etrafında derken yine güneş in derken burada bilimsel bir anlamda kullanıldığından terimdir ve kesme işareti kullanılmıştır kardeşlerim. Evet, demek ki bir Kısaltmaları eklerinden ayırıyor. 2. Harfleri eklerinden ayırıyor. 3. Sayıları eklerinden ayırıyor. 4. Özel isimleri ve özel isimlere gelen çekim eklerini ne yapıyor arkadaşlar? Ayırıyor kesme işareti. Arkadaşlar kesme işareti özel isimlerde kullanılır. Fakat özel isimlerin okunuşunda ne yapılır? Rahatlıkla okunur ama yazılışında mutlaka kesme işareti konur. Mesela yazılışı Ahmet-i, okunuşu nedir? Ahmedi. Yazılışı Sinop'u, okunuşu nedir? Evet, Sinop'u, yazılışı Sinop o. Zonguldak I, okunuşu ise arkadaşlar Zonguldak'ı. Yalnız kardeşlerim başkanlık, rektörlük, müdürlük gibi ifadelerde yumuşama yapılır. Başkanlığı, rektörlüğü, müdürlüğü gibi kardeşlerim. Arkadaşlar yer adlarının kısaltılmış şekillerinde de kesme işareti kullanılır. Mesela İstanbul Boğazı'ndan gemiler geçti derken eğer biz bunu İstanbul Boğazı'ndan değil de Boğaz'dan gemiler geçti dediğimiz zaman İstanbul Boğazı'nı kastettiğimizden dolayı bu yer adında da kesme işaretimizi ne yapıyoruz kardeşlerim? Kullanıyoruz. Arkadaşlar kanun, tüzük, yönetmenlik adları büyük harfle yazılırdı. Büyük harfle yazıldığı için gelen ekler de kesme işaretiyle ayrılır. Örnek, yönetmenliğin 5. maddesi derken görüldüğü gibi burada ne yaptık? Yönetmenlik in derken kesme işaretini kullandık kardeşlerim. Arkadaşlar belli bir tarihi gösteren ay ve gün isimleri büyük harfle yazılırdı. Belli bir tarihi göstermiyorsa küçük harfle yazılırdı. İşte arkadaşlarım belli ay ve günü gösteren ay ve gün isimleri arkadaşlar büyük harfle yazıldığı gibi gelen ekler de kesme işaretiyle ayrılır. Mesela okullar 4 Şubat'ta açılacak. Arkadaşlar bak Şubat'ta derken ne kullandık? Kesme işareti kullandık. Eğer okullar Şubat'ta açılacak deseydik, yani şurada belli bir tarih olan 4 olmasaydı, o zaman arkadaşlar hem şeyi küçük yazacaktık hem kesme işareti kullanmayacaktık. Bakınız 21 Haziran Pazartesi'ye dikkat edelim. Evet arkadaşlar yine ne yapmış? 21 Haziran derken günü belirtmiş. Belirttiğinden dolayı hem Haziran H'sini büyük yazıyoruz, hem pazartesinin P'sini büyük yazıyoruz, hem de gelen çekim ekimizi ne yapıyoruz arkadaşlar? Kesme işaretiyle ayırıyoruz. Demek ki kardeşlerim belli bir tarihi gösteren ay ve gün isimlerine gelen çekim ekleri de kesme işaretiyle ayrılır. Arkadaşlar kesme işaretinin diğer kullanıldığı bir yer şiirlerde vezni uydurmak için, yani hece vezninde nedir arkadaşlar? Altılıksa diyelim ki beşlikse vezinlerdeki hece sayısını tutturmak için arkadaşlar Yazılmayan hece yerine arkadaşlar ne kullanıyoruz? Kesme işareti. Mesela Karaca oğlan aslında. Bak Karaç oğlan ne oldu aslında? Ne oldu? Var mı olan aslında nedir? Var mola şeklinde. Buralarda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunlar tabii ki eğer nereye denk geldiği zaman şiirlere, şiirlerdeki hece ölçüsünü tutturmak için yapılan bir uygulamadır kardeşlerim. Arkadaşlar kesme işaretinin kullanıldığı yerler kadar bir de dikkat edeceğimiz, hataya düşmeyeceğimiz kesme işaretinin kullanılmadığı yerler var arkadaşlarım. Arkadaşlar özel isimlere gelen yapım eklerinde kesme işareti kullanılmaz. Yapım eklerinde kullanılmadığı gibi kardeşlerim, özel isimlere gelen yapım eklerinden sonra gelen çekim eklerinde de kullanılmaz. Mesela arkadaşlar Yuşagil derken gil burada bir yapım ekidir. Yuşagil in, in bir çekim ekidir. Yapım ekinden sonra geldiği için ne yapmıyoruz kardeşlerim? Kesme işaretini kullanmıyoruz. Mesela Konyalı, Konyalılı yapım ekidir. Konyalı'dan, dan hal ekidir. Hal ekleri çekim ekidir biliyorsunuz çocuklar. Ne yapmıyoruz burada? Kesme işaretini kullanmıyoruz. Çünkü neden? Neden arkadaşlar? Yapım ekinden sonra gelmiş. Osmanlılar, bakınız ler, lar da çoğul anlamı olmadığı zaman millet, aile, sülale gibi anlamlarına geldiği zaman kesme işaretini yapmaz arkadaşlar, kullanılmaz. Ahmetler iftara bize gelecekler örneğinde olduğu gibi, yani Ahmetlerin ailesi anlamındadır kardeşlerim. Demek ki buradan anlayacağımız nedir arkadaşlarım? Yapım ekleri kesinlikle kesme işaretiyle ayrılmaz. Yapım eklerinden sonra gelen çekim ekleri de ayrılmaz. Zaten normal cins yani tür ismine gelen çekim ekler kesinlikle ayrılmaz. Sadece özel isme gelen çekim ekleri ayrılır arkadaşlarım. Arkadaşlarım o zamiri büyük harfle başlamadığı gibi gelen eklerde kesme işaretiyle ayrılmaz. Örnek, biz onun yolunda yürüyoruz derken, evet bakınız o aslında nedir? Bir insanı temsil ediyor. Aslında özel ismi vurguluyor. Ona rağmen Türk Dil Kurumu'nun aldığı karar neticesinde o kelimesi nedir arkadaşlar? O zamiri özel isim yerine kullanılsa bile büyük harfle başlamaz ve gelen ekler kesme işareti ayrılmaz. Evet arkadaşlar, ikinci kesme işaretinin kullanılmadığı yer arkadaşlar kurum, kuruluş, oturum, iş yeri, kurul gibi kelimelerin açılımlarına denk geldiği zaman kullanılmaz.
Çocuklar çok dikkat ediniz. Önceki kaynaklarda buralarda da kesme işareti kullanılıyordu. Sonra Türk Dil Kurumu bu kararını değiştirdi. Dikkat ediniz, mesela Türk Dil Kurumu'nun derken burada kurumunun, öncekilerde buradaki nun ayrılıyordu. Ama bunu unutmayalım. Bunların kısaltmalarında yine ayırıyoruz. Mesela TDK'nin, bak nin ayırıyoruz. Yalnızca açılımlarında ayırmıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne derken meclisi ne bakınız ayırmıyoruz. Devran Koleji ne ayırmıyoruz. Öğretmenler Kurulu'nun ayırmıyoruz. Aslında kurul, oturum bunlar da neydi? Özel isim statüsüne giriyordu. Fakat bunlarda kesme işareti yok. Esenler Belediyesi Meclis Başkanlığı'nın, evet, ne yapmıyoruz arkadaşlar? Ayırmıyoruz. Oturumunda ayırmıyoruz. Sadece arkadaşlar Avrupa Birliği kelimesine gelen ekler, çekim ekleri kesme işareti ayrılıyor. Örnek Avrupa Birliği'ne üyelik için müracaat ettik örneğinde görüldüğü gibi. Bakınız burada ayırdık. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Kurum, kuruluş, oturum, kurul, iş yeri gibi kelimelere gelen çekim eklerine bakıyoruz. Eğer açılımlarına geldiyse, yani kısaltılmamış hallerine geldiyse kesinlikle ayırmıyoruz. Ama kısaltılmış hallerine geldiyse kesme işaretiyle ayırıyoruz kardeşlerim. Arkadaşlar çok dikkat ediniz. Üleştirme sayı sıfatları sadece yazıyla yazılır. Yani rakamla yazılmaz. Rakamla yazılmadığı için gelen eklerde ayrılmaz. Bakınız beşer. Şu şekilde yazmak yanlış. Kesme işareti getirerek de yazmak yanlış. Nedir? Normal yazıyla yazacağız ve kesme işareti kullanmayacağız. Örnek babam 100'er lira harçlık verdi. Bakınız 100'er şeklinde kesme işaretiyle kullanmak yanlış. Arkadaşlarım bir de üslü sayılar, üslü işaretler, bir de nokta. Arkadaşlar bunlardan sonra gelen eklerde kesme işaretiyle ayrılmaz. Çünkü iki tane noktalama işareti aynı anda kullanılmaz. Evet arkadaşlar, yani müdürden derken burada bir daha kesme işareti koymak yanlış. Ve benzeri derken tekrardan koymak yanlış. Kilometre kareyi buraya kesme işareti koymak yalnız. Önceki kaynaklarda zaman zaman vardı. Dikkat edelim arkadaşlar. 25 üslü 5'ten derken yine burada kesme işareti koymak nedir kardeşlerim? Hatalıdır. Demek ki burada neyi kavruyoruz arkadaşlar? Üleştirme sayı sıfatları kesinlikle kesme işaretiyle veya rakamla yazılmaz. Sadece yazıyla yazılır. İkinci bir husus kardeşlerim, üslü sayılar ve üslü sayıların yanındaki diğer üslü ifadeler, noktalı ifadeler yazılırken dikkat edilir. Kendisinden sonra gelen ekler kesinlikle Kesme işaretiyle ayrılmaz kardeşlerim. Arkadaşlar buraya çok dikkat edelim. Biraz karışık konu. Zaman zaman zor olan sınavlarda soruluyor. Sonunda üçüncü teklik kişi iyelik eki alan özel isimlere bakınız. Şimdi bir defa üçüncü teklik kişi iyelik eki nedir? Diyelim ki burada köprü. Bak köprüm, köprün, köprü. Köprü derken arkadaşlar veya köprüsü, köprüm, köprün, köprüsü derken üçüncü iyelik ekidir. Burada ayırırken onun haricinde olanlarda ayırmıyoruz. Bak köprümüzün, Marmara Denizi'nin ayırıyoruz. Marmara Denizimizin, Van Gölü'nün ayırıyoruz. Van Gölü'müzdeki derken ne yapmıyoruz arkadaşlar? Ayırmıyoruz. Arkadaşlar bir de özel adlarda dikkat ediyoruz. Parantezden önce ekimizi kullanıyoruz. Parantezden sonra değil. Mesela Necip Fazıl'ın örneğinde görüldüğü gibi kardeşlerim. Demek ki arkadaşlarım bir defa nelere dikkat ediyoruz? Kesme işareti nerelerde kullanılmıyormuş? Bir, özel isimlerden sonra gelen yapım eklerinde kullanılmıyor. İki, özel isimlerden sonra yapım eki geldiyse ondan sonra çekim eki gelse bile kullanılmıyor arkadaşlar. Üç, kurum ve kuruluş isimlerinde kesinlikle kullanılmıyor. Yalnızca kurum kuruluş değil tabii ki, kurum, kuruluş, oturum, kurulu iş yerlerine gelen eklerde kesinlikle kullanılmıyor. Sadece Avrupa Birliği'nde kullanılıyor. Ama dikkat edeceğimiz husus burada bunların kısaltmalarına geldiği zaman kullanılıyor. Üleştirme sayı sıfatları kesinlikle rakamla yazılamıyor. Aynı zamanda kısa nokta bulunan kısaltmalarda, üslü sayılarda kesinlikle kesme işareti kullanılmıyor. Arkadaşlar bir de üçüncü tekli kişi iyelik ekine geldiği zaman ne yapıyoruz? Onun haricindeki eklerde kullanmıyoruz. Bir de ne yapıyorduk kardeşim? Parantezden önce ekimizi getiriyorduk, sonra değil. Bir konu daha arkadaşlar, eğer özel isimler satır sonuna denk geldiyse kardeşlerim, o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Satır sonuna denk geldiği zaman kısa çizgi kullanıyorduk ya, özel isimlere denk geldiği zaman, fakat gelen özel isimden sonraki ek çekim eki ise kesinlikle kısa çizgi değil, sadece ne yapıyoruz? Kesme işareti, yani üst virgül kullanıyoruz. Örnekte görüldüğü gibi bak İstanbul'dan. Aynı durum rakamlar içinde geçerliydi. 1453 T. Burada ne kullanmıyoruz kardeşlerim? Kısa çizgi kullanmıyoruz. Evet sevgili öğrenciler, Arkadaşlar diğer noktalama işaretlerinden sonra boşluk bırakılırken kesme işaretinden sonra ne yapmıyoruz? Kesinlikle boşluk bırakmıyoruz. Bir de unutmayalım, kesme işareti bir noktalama yanlışı olaraktan değil, bir yazım yani imla yanlışı olaraktan kabul edilmektedir sevgili çocuklar. Evet güzel çocuklar, hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın benim sevgili öğrencilerim.